Hadi bakayım. yirmi saniye kaldı.
Hadi bakalım. Hala yerden hem orta yerden hem orta neyse Enes bana yap dediğimde.
Tamam, ses yapmana gerek yok şimdi. <laughs> Son altı saniye kala mı?
Mm, Harika. Oh,
Son altı saniye. Yap.
Hadi bakalım.
<laughs>
Başla. Hop. Ne? Olmuyor ki.
sıfır dakika diyor. Bay- gelmedi. Heh, geldi.
Ha geldi. Helal. Tam bizim aldığımız şey var ya, tam o. Oy videoya bak.
Dur izleyelim bunu.
Uy.
E, set güzelmiş lan.
Uy.
um,
Çok güzel lan.
yes, I'm ready.
Kuklacı casus seni bekliyor. Seviye atla kukla casus sesi.
Upgrade pass.
Orta al. R P kullanarak casus kuklacı takas et. Oo.
Başlatalım mı?
Bir direkt pes yükselt değil mi? Dur ödülleri bir görelim. Vay. <laughs> Kanka.
Efendim.
Ben direkt alıyorum.
Hadi bismillah.
Sesin gelmiyor, biraz yaklaştırsana.
Hadi bismillah. Aldın mı?
Hadi bismillah.
Oh, I'll give a fin.
Uy. Avuk. Avuk çok güzel. Demo yetsin.
Ben de aldım.
Um,
Şimdi.
Oh.
Machiavelli.
Rock'n'Roll. Wow. Oyuncak uzmanlığı mı? Casus kuklası. Esrarengiz bir güç. Oyuncak uzmanlığı yardımı ile kukla casus modellerini aç. Görüntüleyelim. Sete bak. Şimdi R P puan kartını kullan.
Fan vad ful motorcykel.
Hmm.
Şimdi biz G,
Och de där
Enes sen şimdi neredesin?
G puanını mı seçelim, U C'yi mi seçelim sence, ne diyorsun?
guldkläderna var fina.
U C'yi seç.
G puanıyla ne alınıyor ki?
Ben U C'yi seçtim. Bakma şey. Hiç gerek yok.
G puanıyla alınanlara bir bakalım ilk başta.
Hiç gerek
Hadi dur. Şu hediyelere bakalım şimdi. Şimdi U C'yi seçtim.
yok. Ben de ben.
Hmm.
Uy. Tamam.
Gel böyle.
Şimdi Enes. Videoyu başlattın.
Videodayız şu anda. Sen bana bak, bana be.
Helal.
Dur şu şeyi çıkartalım bir şimdilik çantayı. Giy kanka.
Hı.
Şimdi ileri doğru bir şeylere bakalım. Sis pompası.
Ömer.
Efendim.
De här G.
Ya.
Vad kan man köpa med dem för batteriet?
Ja, väldigt dem. Jag vet. Men väldigt dem bara.
Okej.
Bak sezon sıfırlanmamış ama.
Dur şu anda sırayla ödüllere bakıyorum. otuz beşteyim. Güç dalga dansı. Oo, kask çok iyi. Kaska baksana bir kırka.
Bir dakika. kırktayım. Uy.
ellide bak. İki tane set seçtirtiyor, gördün mü? Demiştim sana.
Hangi mavi mi kırmızı?
Sesin uzaktan geliyor Ömer.
Mavi mi kırmızı mı alsam?
Vallahi kırmızı çok güzel gözüküyor. İkisi de çok iyi ya.
Vallahi ben maviye giderim.
İkisi de çok iyi.
O emote'a baksana.
M V P.
Uy. Aynı Usain Bolt lan.
Hangisini diyorsun? yirmi mi?
Uçak güzel değil ya. Ee, emote şeyde. Ee, elli beş.
elli beşin kim mi bakayım? He, aynen gördüm onu. Uçak güzel gözüküyor.
Uçak altmışta güzel değil.
Aynen. Benim hoşuma gitti ya.
Ya, pert ya. yetmişte çanta var. Bu nasıl bir çanta ya? Abi dalga mı geçiyorsunuz ben?
yetmiş, yetmişte değil, seksende çanta var. yetmişte set var.
Aynen. yetmişte setteki güzel ama.
Aynen. Çanta çok saçma ya. Maske iyiymiş.
Çok saçma. Bak yetmiş, yetmiş beş çok güzel.
yetmiş beş güzel mi? Aynen. Çanta saçma. Kese kağıdı var sanki sırtımda.
doksana vektör de koymazsa neyse.
<laughs> doksana vektör. yüz.
Yani doksan beş emote güzel.
Dur bakayım. Aynen.
Sonra sonuncu.
Sonuncusunu çok iyi yapamamışlar ama ya.
Maviler daha güzel.
Kanka sesin.
Maviler daha güzel.
Sesin.
Maviler daha güzeldi ya.
Hmm. Öncekiler daha iyi.
Aynen tava çıkmadı lan.
Vilken rank är du på?
Seks.
Nej, alltså man gick ner i season du är.
Hı?
Rank, rank. Du var på Ace tre.
Ace, Ace üç.
Och nu?
Aa, mavinin pelerini var.
Hı.
Mavi alıyor, mavi ellide. Mavinin pelerini var.
Den startade som nyss.
Sezon sıfırlanmış mı? Aynen sezon sıfırlanmış. Abi sezonu açsana.
Evet. Plat, platin, platin iki.
Sezonu aç, sezonu aç. Avuk deseni var.
Yine mi avuk? Oyuncak tabanca gibi lan.
Ya yine avuk ne ya? Abi nasıl bir saçma bir şey ama paraşüt güzel.
Paraşüt iyi.
Alırız. Çok güzel.
Och Platinum två också.
Hı, alırız.
Ya bu şeyle ne, al ne alınıyor hala, G puanıyla ne alınıyor hala onu göstermiyor. Ben mi göremiyorum yoksa?
Oo. Bak bana ne verdi? Yeni Scarlet deseni.
Nereden verdi ya?
Bu şey. E, Royal Pass'ı beş kere Royal Pass aldı.
Hmm.
Güzel. Şimdi ben odadan bir çıkıp bir geleyim. Böyle az girişi yapayım size. Böyle bir hava atayım, ne diyorsun?
<laughs> Evet hadi.
At. Hayda.
Hemen aynısını ben de yapacağım. Bir dakika.
<laughs>
Şunu da kullanalım hemen. on ikinci sezon az. Şu on ikinci sezon isim kartımızı da kullanalım. Beni bir davet eder misin?
Yoy yoy.
Oy, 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 oy.
Gelene bak gelene.
<laughs> Güzel. Bak şimdi şu kaskla bir deneme yapalım.
Ekip sana, ekip sana.
Kask uydu mu sence?
Yanıyor burası, yanıyor. Hangi kaz?
Yeni çıkarttığım kaskla birlikte nasıl?
Uyuyor.
Şimdi bunun üzerine bir premium sandık açacağım hemen.
Uyuyor, uyuyor. Dur şunu. Şimdi
Dur şimdi bir tane premium açıyorum. Ardından bir tane de klasik açacağım. Premium'dan başlıyorum. Hadi bakayım. Ver o kar doksan sekizi.
bu arada görevlere bakmadık ya.
Bakarız kanka ya, o iş kolay.
Tamam, sen videoyu durdur o zaman.